Mezmur iki. Neden insanlar toplanıyor ve uluslar boşa konuşuyor? Yeryüzünün kralları taraf oluyorlar, asiller gizlice komplo kuruyorlar. Aşem'e ve onun yağlanmışına karşı. Koparalım onların bağlarını ve halatlarını, bizden uzağa fırlatalım. Göklerde oturan o gülecek. Efendi onlarla alay edecek. Sonra o öfke içinde onlara konuşacak ve gazabı onları korkutacak diyerek ve ben kralımı yağladım, meshettim Siyon'da, benim kutsal dağımda ilan etmek mecburiyetindeyim. Aşem bana dedi ki, sen benim oğlumsun. Ben bugün seni dünyaya getirdim. Benden dile ve milletleri sana miras, mülkün olarak yeryüzünün uçlarını vereceğim. Onları demir sopa ile parçalayacaksın, bir çömlek kap gibi onları kıracaksın. Ve şimdi, ey krallar, bilge olun, dünya yargıçları, disiplinli olun. Aşem'e korku ile kulluk edin ve titreyerek sevinin. Saflığı arzula ki o gazaba gelmesin ve yolun şaşmasın. Çünkü öfkesi aniden parlar, övgüler ona tüm güvenenlere.